Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Elçin Sangu, Kiralık Aşk dizisiyle elde ettiği şöhretin arkasındaki ismi açıkladı.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Ünlü oyuncu Elçin Sangu'nun yıldızı 2015.
Years in this lane, there's no stopping this flame.
yılda 2017.
'Cause I came to the game and I changed it to play.
yıllar arasında Star TV'de yayınlanan Kiralık Aşk dizisiyle parladı.
How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great.
Oyuncu Kiralık Aşk'tan sonra bir türlü uzun soluklu bir projede yer alamadı.
Popping off, singing straight, never stop, never changed.
Kiralık Aşk dizisiyle kariyerin zirvesine yükselen oyuncu, YouTube'da yayınlanan İbrahim Selim ile Bu Gece programına konuk oldu ve Kiralık Aşk dizisiyle ilgili yaptığı açıklamalarda hayranlarını şaşırttı.
Always squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Elçin Sangu sunucu İbrahim Selim'in Kiralık Aşk'ın başarılı olacağını önceden hissettin mi sorusuna verdiği dizini ilk kez reddettim cevabıyla şaşkınlık yarattı.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Elçin Sangu meğer o dönem yapımcı Ümmü Burhan'ın ısrarıyla Kiralık Aşk'a gelen teklifi kabul etmiş. Oyuncu konuyla ilgili şu şekilde konuştu. Kiralık Aşk'ı ilk kez reddettim. Ümmü Hanım ikna etmeseydi ben şu an yoktum. Yani öyle söyleyeyim.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes.